Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün asla yağ çekmeyen ve yerken de maya kokusu olmayan muhteşem bir pişi tarifi paylaştım. Bunun için öncelikle bir kaseye bir tatlı kaşığı toz şeker, bir paket kuru maya ve ardından da 2 bardak ılık su ilavesi yaptım. Bu üç malzemeyi toplamda 5 dakika boyunca dinlendirdikten sonra hemen ardından un ilavesi yapıyorum ve toplamda 6,5 bardak un kullandım. Biliyorsunuz ki ben bütün yemek tarifleri videolarımda standart su bardağı 200 mililitre kullanıyorum. Unun tamamını ilave ettikten sonra şimdi hemen bir tatlı kaşığı tuz ve toplamda 2 yemek kaşığı dolusu yoğurt ilavesi yaptım. Buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına bir mesaj rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Pişi tarifim için gerekli olan malzemelerin tamamı bu kadar ve şimdi hemen pişi hamurunu yaklaşık olarak 3-4 dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Bu arada pişi yerken eğer maya kokusu sizi rahatsız ediyorsa bunu önlemek için bir yöntem var ve biraz sonra sizlere göstereceğim. Rahatsız olan pişi yerken maya kokusundan rahatsız olan izleyicilerim o yöntemi deneyebilir. Hatta diğer bütün hamur işleri tariflerinde bu yöntemi deneyebilirsiniz. Biraz sonra detaylı bir şekilde göstereceğim. Pişi hamurunu yaklaşık olarak 4-5 dakika boyunca yoğurduktan sonra hemen üstünü kapatıp bir battaniye ile saracağım ve toplamda 30 dakika boyunca bu hamuru dinlendireceğim. Ve aradan toplamda 30 dakika geçti. Şimdi hemen hamurun kapağını açıp yaklaşık olarak bir 30 saniye boyunca bu hamuru yoğuracağım ve ardından da tekrar kapağını kapatacağım ve toplamda yine bir 30 dakika boyunca daha dinlendireceğim. Ardından da hemen pişiyi yapmaya başlayacağım. Bu arada bu karıştırma işlemini yaparken de ellerimi birazcık yağla ıslatıyorum. Yanıma birazcık ayçiçek yağı koydum. Böylelikle hamurlar elinize yapışmayacaktır.
Bu işleme çift mayalandırma yöntemi diyoruz. Yani hamuru yoğurduk, bir 30 dakika boyunca dinlendirdik. Ardından bir 15-20 saniye boyunca tekrardan yoğurup yine kapağını kapatacağım ve yarım saat daha bekleteceğim. Böylelikle tamamen maya kokusu gitmiş olacak. Pişiyi yerken de sizi bu koku, maya kokusu rahatsız etmeyecek. Dediğim gibi diğer bütün hamur işlerinde de bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Parmaklarımı yağla ıslattığım için görmüş olduğunuz gibi hamur yapışmadı ve tekrardan bir beze haline getiriyorum. Yine 30 dakika boyunca dinlendireceğim. Hamur toplamda yarım saat daha dinlendi. Böylelikle mayalanma işlemi sona erdi. Şimdi tekrardan yoğurup bir beze haline getirdim ve 22 bezeye ayırıyorum. Bezeleri hazırladım. Toplamda 21 beze oldu. İsterseniz daha da tabii ki de küçültebilirsiniz. Şimdi hemen üstünü örtüp yaklaşık bir 10 dakika boyunca dinlendireceğim. Ardından da hemen bu bezeleri açmaya başlayacağım.
Bezeler toplamda 15 dakika boyunca dinlendi. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel oldular. Şimdi hemen birazcık un yardımıyla parmaklarımla hafifçe bası uygulayarak bezeyi açabildiğim yere kadar açacağım. Undan yardım aldım. Tezgahı birazcık unladım ve parmaklarımla bastırıyorum. Zaten hamura dokunduğunuz anda hemen hamur büyüyor. Gerçekten de çok lezzetli olacak. Hem de bereketli bir pişi tarifidir. Yiyenler eminim çok beğenecek ve sürekli yapacağınız garantili bir pişi tarifi olacaktır. Pişilerin tamamını çok hızlı bir sürede hazırladım. Hamur çok güzel olduğu için gerçekten de hızlı bir sürede hazırladım. Ve üstünü örterek bir 10 dakika daha dinlendireceğim. Ardından da peş peşe kızartmaya başlayacağım. Pişiler artık 10 dakika boyunca dinlendi ve şimdi hemen kızdırmış olduğum yağı hemen pişileri atarak kızartıyorum. Bu arada yağın iyice kızmış olması gerekiyor ve ocağın tabii ki de ayarını da çok yüksek ateşte bırakmayacağım. Birazcık ayarını kısacağım. Orta ateşi kısık ateş arasında olacak ve sürekli çevirerek pişileri kızartmaya başlıyorum.
Burada sürekli çevirmek çok önemlidir. Zaten hızlı bir şekilde pişecek. Dediğim gibi çok yüksek ateşte olmasın, çok kısık ateşte de olmasın. Kısık ateş ve orta ateş arasında sürekli pişileri çevirerek kızartıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Ben içine bu arada lor kullandım. Siz istediğinizi tabii ki de kullanabilirsiniz. İsterseniz kaşarlı da yapabilirsiniz.
Aba.
Ve artık pişilerin tamamını kızarttım. Görmüş olduğunuz gibi hem yumuşacık oldu hem de kesinlikle yağ çekmedi. Şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. Bakın gerçekten de çok şahane. İnanılmaz derecede yapımı kolay ve de lezzetli bir pişi. Yerken de maya kokusu sizi asla rahatsız etmeyecek. Gönül rahatlığıyla bu tarifimi deneyebilirsiniz. Açıklamalar kısmına malzemelerin bütün detaylarını yazıyorum. Hemen şöyle bir tanesini bölüp sizlere göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi içi de çok güzel bir şekilde pişti. Çünkü sürekli çevirerek kızarttım ve de asla yağ çekmedi. Hemen kızartıp sofraya sıcak sıcak servis yapmanızı tavsiye ediyorum. Deneyenler, yiyenler eminim sizden sürekli bu pişiyi yapmanızı isteyecektir. Ve ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.